Merhabalar. Sürtünmelerin önemsenmediği, demek ki ısı enerjisinden hiçbir şekilde bahsedilmeyecek. K noktasına durmakta olan ilk kinetik enerjisi sıfırmış. K'dan L'ye bu yirmi Newton'luk kuvvetle çekiliyor. L noktasında hızı nedir diyor. Şimdi buradaki mesele şu galiba. Bir iş yapılıyor. Yapılan iş de enerjiyi değiştiriyor. Ne kadar iş yapıldığını F X'ten yazıp hangi enerjiler değişiyorsa enerji değişimini eşitlemek lazım. Şimdi F belli yirmi, X de bakın otuzun karşısı sekiz ise burası on altı metre yapar. Yani yirmi çarpı on altı yapacaktır yapılan iş. Basitçe bulduk. yirmi çarpı on altı. Bu üç yüz yirmi joule kadar iş yapılıyor. E, cisim yükseliyor. Demek ki değişen enerjilerin arasında potansiyel enerji var. M, G, H kadar potansiyel artıyor. M iki, G on, H da sekiz metre. Artı. Bakın bu daha yüz altmış joule. Daha yüz altmış joule daha kaldı. Bu artan da kim olacaktır? Kinetik enerji olacaktır. Sıfırdan başladığı için hızı buraya geldiğindeki artış bir bölü iki mv kare diye yazılmaya çalışılırsa bir bölü iki kütlesi iki oraya ulaştığı hızın karesi olacaktır. Dolayısıyla şöyle v kare diye yazarsam buradan v hızını sorduğu L noktasındaki v hızını sanıyorum rahatlıkla bulabiliriz. yüz altmış yapıyor galiba karekökünden. Burası yüz altmışın karekökü v kare eşittir yüz altmış diye ne yapabiliriz, hesaplayabiliriz. on altı çarpı on diye alırsanız karekökünü. O yüzden de v eşittir. Bu dört yapar. Burası da kök on yapar. dört kök on gibi çıkabilir. İyi günler dilerim.